Tekrar herkese selam. Şöyle bir bakalım neler var, neler yok, neler gelmiş diye. Headliners kartları geldi. Şurada açıklaması var. Ben küçük bir anlatayım size Headliners kartlarını. Bir futbolcumuz var. Örnek zaten şu hemen Joao Felix geldi mesela. Joao Felix'in 86, 85'lik bir kartı var Joao Felix'in Inform. Onun bir üstü olarak geliyor bu kartlar. Şu an hepsi zaten bir üstü olarak. Mesela Bruno Fernandes'in 90'lık Inform'u var. Bu 91 olarak geldi. Eğer 4 maç üst üste kazanırsa Manchester United bundan sonra, yani bugünden sonra bu kart 92 olacak. Eğer bir tane daha inform alırsa başka bir haftada, başka bir şekilde ya da o 4 hafta içinde bu kartta 92'ye 93 olacak. Arasında 2 puan fark olacak. Normalde inform alırsa 1, 4 maç üst üste alırsa da 2 puan fark olacak. Yani şu an şöyle baktığımızda 86 olan Joao Felix 4 maç alırsa 87, o arada bir inform daha alırsa 88 olacak. Bilginiz olsun. Normalde kartı da atıyorum şu an 86'lık gelecek. O 88 olacak ama sizdeki. 87'lik inform gelirse 89 olacak sizdeki. Yani bayağı aslında güzel bir promo, öyle söyleyeyim. Şöyle hızlıca Headliners'a geçmeden görevlere de bir girelim. Yeni görevler geldi. Burada Cunha'yı veriyor. Cunha bence güzel bir kart. Geçen sene de lig görevinde veriyordu. Bundesliga'nın lig görevinde veriyordu ve gayet iyi bir karttı. Yani cidden iş yapan bir karttı. Oyunda da bence bug'lı kartlardan birisi. Bug'lı kartlardan birisi. Onun için ben yapılması gerektiğini düşünüyorum. Eğer zamanınız varsa. Tabii ki zamanınız biraz zor. 6 günde bunu yapar mısınız bilmiyorum ama yapılabilir. Çünkü Cunha'nın takımı 4 maç üst üste galibiyet alır mı? O birazcık düşük ihtimal ama Cunha kendisi inform alabilir. Yani bu kart 85 her türlü olur diye düşünüyorum sezon içinde. Hatta 86 bile olabilir. Bilginiz olsun. İkon takası geldi. Bu tarafta 6 tane var ve bunların hepsi 5'i pardon Squad Battles, bir tanesi de hafta sonu ligi. Yani hafta sonu liginden diyor ki 18 tane galibiyet alın. Tek haftada da yapanlar olabilir. 2 haftada çok rahat bir şekilde yapanlar da olacak. Zaten 2 haftada yani her türlü yaparsınız bence. Burada ne varmış? İlk 11'inde ilk sahibi olduğunuz 11 futbolcu. İşte Fransız 11 futbolcu. Liga NOS'tan 11 futbolcu. Şampiyonlar Ligi 11 futbolcu. Ya bunu düşünüyordum. Yani bunu cidden düşünüyordum ve söyleyecektim ama o kadar yoğunluktan şey yapamadım ki.
Söyleyemedim ki size. UC ile futbolcusu alın. Şampiyonlar Ligi değer katacak dedim. Bir gün önce Şampiyonlar Ligi kadro kurma görevi geldi. Şimdi bu geldi. Bunun geleceğini zaten adım gibi biliyordum. Çünkü geçen sene gelmişti. Ama yine fazla paradan almak istemedim. Şimdi daha da artacak bu arada, bilginiz olsun. Şampiyonlar Ligi futbolcuları ciddi anlamda pahalı olacak. Sonra ikon takas Premier Lig demiş. Burada şöyle bir sıkıntı var. İlk 11'inde ilk sahibi olduğunuz 7 Premier Lig oyuncusuyla 6 maç kazan diyor. 10 gol at diyor. 3 5 tane de pas at diyor. Yani gümüş görevle neredeyse aynı şeyi yapmışlar ama 6 galibiyet var. Yani diğerinde de şeydi ama burada bir tık daha bir şeyleri zorlamışlar. O da şöyle zorlamışlar. 10 gol 5 asist yapmanız lazım. Orada da şunu demişti community, yani bu grup, FIFA grubu geçen seferde ilk gol yediğinizden çıkın. Biz de bunu yaptık. Çok rahat bir şekilde bitmişti. Ben işte kaçtı? 30 tane jeton almam ya 30 tane maç yapmam gerekiyordu. 33 maçta mı 32 maçta mı ne kazanmıştım. Şu an bu imkansıza yaklaştı. Ha, karşınızdaki adam eğer yine size bir güzellik yaparsa olabilir. Nasıl olur? Bir tane galibiyet aldınız, ilk gol attınız. Sonrasında 10 gol 5 asist yapmanız lazım. Yani 5 asisti 6 maçta yapabilirsiniz ama 10 golü yapamıyorsunuz. Yani diğerinin hemen çıkmaması, size birkaç tane daha gol attırması lazım. Buna da bakacağız. Yani ilk golü atıp golden goal olayı olmayacak yani. Hayırlısı bakalım. Yine aynı şekilde burada La Liga var, Premier Lig var. Uyruk var. Burada yalnızca İngilizce oyuncularla 7 maç kazan diyor. Mesela bunda olabilir. Yani bunda first goal şeyi olabilir. Yani golden goal olabilir, altın gol. Burada da sadece Brezilyalı oyuncularla diyor. Bakalım yani inşallah community buna bir güzellik yapar. Şuraya bir bakayım, burada bir şey var mı? Yine gümüş heyecan, Squad Battles. Burayı biraz daha yani canlandırabilirler aslında ama inşallah biraz daha oraya öncelik verirler. 75 rating oyuncu, 5 maç jeton, premium altın paketi. Buradan da bayağı paket kazanacağız. Team of the Year gelene kadar. Artı 85 yine kutup ayısı, Vikingler, kutup ayısı Vikingler, altın oyuncu, geç, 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 75 rating. Evet. Duncan çok güzel kart. Ben beğendim. İtalya Ligi oynayanlar için vallahi hala yani şu an bile kullanabilirsiniz. Yüksek defansif çalışma oranı da var. Hızı gayet iyi. Savunması çok iyi. Yani fiziksel mükemmel. Hatta bu karta göre 83 rating karta göre şut gücü çok iyi. Yani bitiricilik zaten bu karttan beklemeyin. Kısa pası mükemmel bence. 83 rating kart için. Driblingi de gayet iyi. Çeviklik, denge bir tık düşük. Boyu kaç? 1.78. Gerçi 1.78 için birazcık düşükmüş. Onun dışında kim var? Taibu mu artık? Tibu mu? Fransızca zor.
Beşiktaş'ın YouTube kanalında da Fransızca <laughs> videosu var yani. Beşiktaş'sanız zaten izleyin. İzlemediyseniz yazık. Başka takımın taraftarı olsam ben yine izlerim. Çok eğlenceli. Ben uzun süredir bu kadar gülmüyordum yani. Tavsiye ederim. Thibaut'dur herhalde bunun da ismi. Neymiş? 4-4 güzel. Orta orta bir tık kötü. Onun dışında aslında yani kötü kart değil. Soğukkanlılık, reaksiyon düşük. Ya ortalama bir kart. Yani tercih edilir mi bilmiyorum. Plase şut trade'i varmış. Cedric Bakambu var. Bursaspor'da da oynayan, ligimizden de geçmiş futbolcu. Hız, bitiricilik gayet iyi. Denge bir tık sıkıntılı. Yani driblingi çok iyi değil. Fiziği iyi. Yani vallahi güzel kart. Bence güzel kart. Yani buna güzel bir Hunter'la da oynayabilirsiniz. Dribbling'i önemsemiyorsunuz. Engine'le de oynayabilirsiniz. Vallahi oynanabilecek bir kart. Bir de Çin liginde çok meta kartlar olduğu için kullanılabilir. Yine yetiler bilmem neler. Nadir altın, nadir altın, buz gibi yeti, bir de işte sıfır üstünlük, nadir altın gümüş var. Bu neymiş? Ha, sağ kupası vermişler. Donuk siyah. Aa güzel, ben bunu kullanırım. Siyah beyaz atkısıyla. <laughs> Kış tilkisi, futbol CRT, kardan adam, geç, mega paket, üst düzey altın oyuncu, geç, PL üst düzey, Premier Lig, La Liga ya da Bundesliga. Yine bir Premier Lig alırız da oraya gelene kadar Team of the Year gelir yani. Onu o kadar hızlı bitiremem zaten istesem de. Yine sağ kupası varmış kış diye. Oo, Pulisic gelmiş. Vay, Pulisic'in kartı güzel. Kaçtı? 4-4 orta orta. Ya orta orta işte üzücü. Keşke yüksek olsa hücumu. Driblingi ateş ediyor. Fizik işte güç, agresiflik sıkıntı. Onun dışında vallahi güzel kart. Cidden güzel kart. Bitiricilik de fena sayılmaz. 85. Vallahi bence hiç fena bir kart değil. Pulisic'ten başka kim varmış? Pulisic alınabilecek kartlardan birisi. Plea bence kesinlikle hak ediyor. Ayağının dışı trade'i de var. 4-4 olması önemli değil. Atağı yüksek, bu güzel. Driblingi gayet güzel. Pas çok iyi. Kısa pas en azından çok iyi. Bitiricilik çok iyi. Hız çok iyi. Valla güzel kart. Plea'nın kartı kullanılabilir. Bir de Fransız olması da çok büyük avantaj. Yani şu an Pulisic de iyi, Plea da iyi. Emerson var. Sağ bek. Sağ bek oyunda biliyorsunuz çok hani çok olan kart. Yani bekler aslında çok fazla olmuyor. İyi bekler fazla olmuyor. Bir de Brezilyalı olması önemli. Valla güzel. Defansif farkındalık 83, güç güzel, dribbling iyi, kısa pas iyi. Ya bu da kullanılır ama ben Plea ile şey arasında gittim geldim açıkçası. Pulisic. Pulisic büyük ihtimalle alınır. Şut ve fizik, yani finisher basılabilir ya da Hawk basılabilir. Hız, şut ve fizik gelebilir. Onun dışında genel olarak kartlar bunlar arkadaşlar. Şimdi şeye geçelim. Bir PC'ye geçelim. PC'den bir bakalım neler var neler yok.
Şunu da şöyle bir atalım. Şunu şöyle indirelim. Şimdi ben şuralara atmıştım. Arjen Robben'in de bu arada kadro kurma görevi var. Onu söylemeyi unuttum. Çok iyi kart ama kötülüğü var. Ne kötülüğü olduğunu zaten çoğu kişi biliyordur. Yine söyleyelim. O da şurada gördüğünüz iki zayıf ayak. 5 yıldız beceri, 2 zayıf ayak olduğu için bu kart ne yazık ki bu metada çöp oluyor. Onun dışında mükemmel bir kart bence. Yani her türlü iş yapar. Dribling'ine zaten çok dokunmaya gerek yok ki şöyle yapılabilir ya da şöyle yapılabilir ki bu süper olur. Bu kartı yapacak varsa finisher yapsın. Mükemmel olur. Reaksiyonu sadece düşük. Onun dışında valla dört dörtlük bir kart yani hiç çatır çatır oynayacak bir kart. Bunu kapatalım. Evet, Fernandes kartı var. Bu baya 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 yani baya önemli bir kart. Zaten şu kartı 1 milyon. Şunu belki piyasaya düşmüştür. Şu an herkes paketlerini açıyor. Bazı belki Team of the Year bekletenler bile açıyor derken 1 milyon 800 ile başlamış piyasamız. Yani düşer çıkar onu bilmiyorum ama bu kart önemli bir kart. Çünkü Manchester United'ın hani belli belirsiz bazen evet farklı sonuçlar alabiliyor ama 4 galibiyet üst üste alma şansı var. Yani bu kartın her türlü 92 olma şansı var. Bruno Fernandes böyle giderse zaten inform alma şansı çok yüksek. Bakın son kartı aslında şu. Inform olan 90 var bu. Bu kartı da 91 olarak getirmişler. Yani bu kart her türlü 92, 93 hatta yıl sonunda falan kesin görür. Onun için Team of the Year'ı da gelirse eğer Bruno Fernandes'in bilmiyorum yani. Çok farklı şeyler olabilir. Çok fazla özel kartı olacak bu sene Bruno Fernandes'in. Çünkü penaltıları o atıyor, duran topları o atıyor. Manchester'da çok önemli bir konumda. Mükemmel kart. Yani bu çıkarsa valla mükemmel. İnşallah çıkar sizlere. Ben hala Team of the Year'ı ben kesinlikle Team of the Year'ı bekleyeceğim yani. Fabinho'nun bu kartının şöyle bir güzelliği var. Stoper. Ya ön libero da olabilir. Sadece hızı düşük işte bu sıkıntı. Yani bu kartın 90-91 civarına gelmesi lazım yani. Bu da Bruno Fernandes gibi 4 maçı üst üste alabilir. Şu üstünde gördüğünüz şey yavaş yavaş dolunca işte 4 maç hani dolunca yükseliyor. Böyle bir barometre tarzında bir şey de var yani üstünde kartın. Güzel bir detay. Ya bu kartın 75 civarında bir hız olsa her türlü al oynat. Çünkü oyunda da şey gibi küçük bir Vieira etkisi var. 1.88 olduğu için defansı da yüksek olduğu için çalışma oranı gayet iyi. Dribbling zaten sıkıntı. Çok orta sahada kullanılmayabilir ama pası uzun pası kısa pası çok iyi. Yani bu kartı zaten basacağınız tek şey Shadow yani. Ama yine yavaş yani 79 Shadow'lu oluyor. Yani diyecek bir şey yok.
Oyarzabal var. Bu da yine headliners bu arada şey de söylememiş olabilirim. Ya takımında en çok inform olan, özel kartı olan ya da işte takımını taşıyan futbolculardan. Oyarzabal'ın da bir informu, bir tane Player of Month'u var. Yani ayın oyuncusu var. Onun için böyle bir kart çıkartmışlar. Mesela 86 bir üstü 87 gelmiş kart. Yani Real Sociedad'ın da 4 maç üstü alma şansı var mı? Çok zannetmiyorum. 3-3 bu kart çok yükselilecek bir kart değil. Bunu geçelim. Evet. Mesela ya Ben Yedder işte yine klasik EA'nin bir oyunu. Yani Ben Yedder değil de Volland bence kesinlikle daha çok hak ediyor. Yani Volland'ın bence daha çok hak ettiği var Monaco performansında ama EA yani Ben Yedder'e bir şekilde kart çıkartacaktı zaten. Bu kartı çok anlatmaya gerek yok. Geçen senenin en belalı, en lanet edilen, en kol kırdıran kartlarından birisi. Zaten bu kart tek basacağınız şey bu. Ya da hani tek demeyeyim. Şu da yapabilirsiniz ki bir tık daha gücü ve agresifliği artar. 5 zayıf ayak, 4 beceri. Bu kart birinci sırada büyük ihtimalle şu an. Bruno Fernandes'den de şey olur, etkili olabilir. Eğer bir informda alırsa ki alma ihtimali Ben Yedder'in her zaman var. Bu 88'e falan çıktıkça bu kartın değeri de artacak. Bruno Fernandes 1, bu 2 diyelim. İkisine göre bu 1, 2 olabilir ama hani bu sene Bruno Fernandes'in kartı iyi aslında. Ben Yedder ama 5 zayıf ayak her türlü iş yapar. Yüksek yüksek olması bence çok iyi değil bu arada bir atak oyuncusunun defansının. Ben high low'u daha çok seviyorum. Yani atağı yüksek, defansı zayıf. Yani tabii ki kişiye göre değişir. Benim düşüncem. Ama bu kart da çok iyi bir kart yani. Zaha var. Zaha kesinlikle hak ediyordu zaten. İki tane informu var. O da yine 86 idi. 87 geldi buraya. 510 yani bu kart da iyi bir kart. Bu kartın işte sıkıntısı zayıf ayak 3. Bu kart zayıf ayak 4 ya da 5 olsaydı zaten şu an fiyatı Allahu Ekber dağlarına kadar çıkmıştı. Çok başarılı bir kart. Sadece finishing'ini arttırmanız lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Aynen bu. Bunu yaparsanız yani Marksman bence en iyisi. Hem şutu hem driblingi hem de fiziğini yükseltiyor. Pace'e bence gerek yok. Bu da gayet güzel bir kart. 510 yani makul. Bamba zaten kesinlikle olmalıydı. İki tane informu, bir tane ayın oyuncusu var. Bamba zaten beklediğimiz kartlardan bir tanesi. Burada üzücü olan Yusuf ve Burak'ın bu kadar iyi performans gösterirken Bamba'nın olması ama Bamba da çok iyi bir sezon geçiriyor. Onun için Fransız olması bayağı önemli. Yani şuna 511 verenler şu an 389, şu an kafalarını taşlara vuruyorlardır yani. Bamba'nın kartı da güzel kart. Bu karta da ne basılabilir? Ya ben yine Marksman basarım. Yani en çok ihtiyacı olan şeylerden birisi bence bu. Marksman, Mkhitaryan, Yani Mkhitaryan iyi. Yani gerçek hayatta inform'da zaten iki tane vardı. O da beklenilen kartlardan birisiydi. Yani çok yükselinecek kart değil. Bir iki inform alırsa belki yine kullanılabilir ama zaten 85K ile başlamış. Hırdeki yani kaleci çok anlatmaya gerek yok. Felix evet 1 milyon mu? Piyasayı birden mi görmüşüz? 810'a düşmüş. Tamam, böyle düşüşler çıkışlar olacak. Inform burada da şunlar kafasını vuruyor. Şimdi bu karta 446'ya yaptılar ki bence pahalı değil bu arada. Şu kart 810 şu an ve bunun galibiyet alma şansı var her türlü. İhtimali var yani. Onun için bence yani güzel bir kart. Bunu da çok fazla yine inform ayın oyuncusu olduğu için seçildi. Burada da 5 beceri hareket, 4 zayıf ayak. Bence gayet güzel. Hunter basarsınız bence. Yani bence en mantıklısı Hunter. Hinteregger çok golcü bir stoper. Onun da bir tane informu var. Hatta şöyle söyleyeyim bakın 83 85 gelmiş. Yani 2 puan üstü geliyor bunda yine. Aynı inform verilmiş gibi. Bunda da 82 olan Amavi 84 olarak gelmiş. Güzel kart. Fransız olması, bir alternatif zayıf ayağının 5 olması güzel. Defanstan çıkarken ya da sağ kanatta kullanıyorsunuz 7 kimya ile bazen linklemek için bazı futbolcuları. Alessandrini'yi mesela. O da kullanılabilir. Zayıf ayağının 5 olması sizin işinize yarar. Onun dışında Cunha ya yapılabilir ama dediğim gibi bu kadar görev varken, bu kadar ikon varken yapar mısınız? Size kalmış. Onun dışında kartları da zaten şöyle bir bakmıştık. Güzel kartlar var. Genel olarak bu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Güzel futbolcular var. Çok fazla görev var. Hafta sonu ligi, işte single player modlar. Sadece tek üzüldüğüm EA Sports'un altın golü bitirmesi, nispeten bitirmesi. Yine inşallah bu topluluk, community bir çözümünü bulur ve gerekli yardımı herkes yapar. Eğer öyle bir şey çıkarsa ben de videolarımda söylerim. Siz de Futbin gibi, Futbiz gibi ya da işte Footwatch, hani belli sayfalar ya da belli YouTuber'lar da bunu söylüyor. İlk golü yiyip çıkın. Hani lütfen yapın. Uymak yani sizin için, bizim için güzel. Çünkü size bunu yapana siz de yaparsanız zaten bu iyilik şeklinde gidiyor. Nasıl ki atıyorum işte bana gol atana ben attığımda gol sevinci yapmıyorsa ben de yapmıyorum gibi düşünebilirsiniz. Yani nasıl bir şey bulmak istiyorsanız siz de aynısını yapın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.